Kaldır ellerini, silahını bırak.
Mahur! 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 Ecem sakin ol.
Teslim ol.
Silahını bırak, teslim ol dedim sana.
Hayır bir, bir dakika, yanlış bir anlaşılma var. O bir şey yapmadı o.
Bakın, zannettiğiniz gibi değil.
Silahını bırak, son kez uyarıyorum.
Maraşlı bırak silahını. Siz de bir sakin olun, indirin silahınızı, konuşun, bakın yanlış bir anlaşılma var.
Bayan, eğer beni alırlarsa abini bir daha göremezsin.
Ne diyorsun sen?
Kimse kıpırdamasın, yoksa bayanın kafasına sıkarım.
Mahur! Mahur! Bir şey yapın! Mahur! Mahur! Durun. Bir şey yap! Bir şey yapın! Bir şey yapın!
Sakin olun, kimse ateş etmesin.
Bana bakın, şakam yok ha, vururum vallahi.
Maraşlı ne yapıyorsun?
Sakin ol, bir delilik yapma. Bırak kadını.
Maraşlı ne yapıyorsun? Vuracaklar seni.
Kusura bakma bayan. Abini kurtarmak istiyorsan başka bir yol yok.
Herkes sakin olsun, kimse ateş etmesin.
Bakın şakam yok, vururum vallahi ha.
Sakin ol, bir delilik yapma. Bırak kadını.
Kusura bakma kardeş, yapacak bir şey yok. Şimdi siz yolu açacaksınız, ben de bayanla geçeceğim. Anlaşıldı mı?
Geç! Boşaltın burayı! Geçemedim. Geç! O biraz zor.
Kolay olacak demedim, öyle olacak dedim zaten. Haydi.
Bakın Maraşlı bana zarar verecek birisi değil. Lütfen indirin silahınızı. Bırakın gidelim.
Bayan kafana silah dayamış durumdayım. Sana mı inanacaklar?
İnanmazlarsa seni vuracaklar.
Vurursa da abini göremezsin bir daha. Tek yol abin şu anda.
Sana da abime de bir şey olsun istemiyorum ben.
Maraşlı mı senin adın?
Lakabım.
Her neyse. Bak Maraşlı, senle bir anlaşma yapalım. Kadını ve silahı bırak, kimse sana bir şey yapmayacak.
Kardeş sen beni yanlış anladın galiba. Şimdi yolu açacaksanız bayanla geçeceğim ben. Bak üçe kadar sayıyorum, vururum ha. Bir.
Ne olur çekilin.
İki.
Celal.
Siz bilirsiniz. Üç.
Dur! Tamam. Bu bir emirdir. Bırakın silahları.
İndir silahını. İndirin. Bak peşimizden gelen olursa yemin olsun vururum kadını.
Tamam. Dediğin gibi olacak. Herkes yerinde kalsın.
Kıpırdamayın. Çekil. Çekil lan.
Gelin bu tarafa doğru.
Kıpırdamayın. Sakın bir hareket yapmayın. Yavaş yavaş. Yavaş. Geç.
Hadi arabalara geçiyoruz. Çabuk takip ediyoruz.
Nerede bu Necati? Nereye gitmiş olabilir? Nerede bu adamların yeri yurdu biliyor musun sen?
Nereden bileyim ben baba?
Ara şunu ara.
Arıyorum. Sürekli arıyorum ama telefonu evde bırakmış herhalde. Açmıyor.
Arkamızdalar hala.
Nevzat, polis peşimizde. Şimdi laf anlatamam sana. İlhan'ı bulmam lazım. Tamam, tamam bir yerde buluşup senin Mahur Hanım'ı alman lazım. Tamam haydi, haydi atacağım ben sana konumu haydi.
Dikkat et, öndeki yolu da kesmişler. Ya başımıza bir şey gelmeden duralım, lafımızı anlatalım.
Artık çok geç.
Yetişiyorlar. Yetişiyorlar.
Geliyorlar mı?
Geliyorlar. Hızlan, hızlan, hızlan.
Geçtiler.
Babam arıyor. Efendim baba?
Kızım iyi misin?
İyiyim, iyiyim ama polisler peşimizde. İlhan abim nerede?
Çıktı gitti.
Baba tamam, Maraşlı benim yanımda. Sen beni merak etme, haberleşiriz olur mu?
Tamam kızım.
İyi mi?
İyiymiş. Maraşlı yanımda, beni merak etme diyor.
Ah İlhan, ah İlhan.
Ne yapacağız peki şimdi?
Nevzat gelip alacak seni.
Sen?
Ben de İlhan almaya gideceğim.
Nerede ki İlhan abim?
Ya neredeyse nerede bayan, sana ne bundan?
Ya Maraşlı kim bunlar? Ne oluyor? Benim neden hiçbir şeyden haberim yok?
Anlatırlar onlar sana sonra. Şimdi benim İlhan'ın yanına gitmem lazım. Sen az burada bekle. Nevzat gelip alacak seni. Tamam. Polis molis falan da gelirse bir şey söyleme şimdilik.
Tamam.
Haydi. İyi saklan. Ortalıkta dolanma.
Tamam.
Haydi.
Ne zaman oldu bunlar?
Vallahi yarım saat önce filan. Aradık ama ulaşamadık size.
Ya ben toplantıdaydım, önemliydi. Sen Mahur'u mu rehin aldı dedin?
Evet evet. Başı büyük belada.
Tamam, tamam kapat, ben halledeceğim. Delirmiş ya bu herif.
Ne olmuş?
Neler olmamış ki?